Savaş Arabası kartı, hayatınızdaki ivmeyi, kararlılığı ve iradenizin gücünü temsil ediyor. Bugün içinizdeki mücadeleci ruh, engelleri aşma isteği ve kararlı ilerleyiş çok ön planda olacak. Hele ki siz Başaklar, detaylara takılıp bazen işlerin en küçük ayrıntısında kaybolabilirsiniz. Ama bugün Savaş Arabası size diyor ki, yola çık, hedefe kilitlen, kendi iradenle başarıya ulaşacaksın. Şimdi bu enerji farklı alanlara nasıl yansıyacak birlikte inceleyelim. Aşk ve ilişkilerde Savaş Arabası kartı, duygusal alanda kararlılıkla ilerlediğiniz bir günü müjdeliyor. Belki uzun süredir cesaret edemediğiniz bir konuşmayı yapmak istiyor, duygularınızı açıkça dile getirmek için doğru zamanı kolluyordunuz. Tam da bugün içinizdeki motivasyon ve cesaretle ilişkide bir adım atabilirsiniz. Partnerinizle yaşadığınız küçük anlaşmazlıkları titizlikle gözden geçirip artık çözüm yolunda cesurca ilerleyebilirsiniz. Yalnızsanız yeni biriyle tanışmak için çekingenliği bir kenara bırakıp ilk adımı atmak çok olası. Unutmayın, bugün sizin için duvarlar yıkılmaya, mesafeler kapanmaya başlıyor. Para, finans ve kariyer alanındaysa savaş arabasının enerjisi Başak Burcu'nun mükemmelliyetçi ve çalışkan yönünü destekliyor. Belki iş yerinizde yeni bir projeye liderlik etmek, topladığınız verileri analiz edip mükemmel bir sunum hazırlamak için kendinizi hazır hissediyorsunuz. Bugün özellikle detaylarda boğulmak yerine büyük resmi görüp hızlı adımlar atmak önemli olacak. Elinize geçen bir fırsatı değerlendirmek, tereddütsüz harekete geçmek, rakiplerinizin bir adım önüne geçmek için adeta bir ivme kazanıyorsunuz. Finansal bir karar almak, yatırım yapmak ya da bütçenizi net şekilde kontrol etmek için de tam zamanı. Ruhsal ve kişisel gelişim yolculuğundaysa Savaş Arabası kartı sizi kendi içsel gücünüzle buluşturuyor. Belki bir süredir kendinizi eleştiriyor, her şeyin en doğrusunu ararken içsel huzurunuzu zorluyordunuz. Bugün kendinize şefkatle yaklaşarak yolunuzu kendiniz belirleyeceksiniz. İçsel yolunuzu belirlemek, iradenizin gücünü fark etmek, kendi yolunuzda ilerlemek için motivasyonunuz çok yüksek olacak. Güne başlarken bir başak olarak tüm detaylara hakim olma isteğinizin yanında artık yola çıkmak ve kendinizi cesaretle ortaya koymak için evrenin desteğini hissedeceksiniz. Şimdi geldik en heyecanlı ana, ikinci kartımızı çekiyorum. Vay canına! Karşımıza çıkan kart Kupa Dokuzlusu. Bu kartı gördüğümde içimde bir sevinç dalgası yükseliyor. Çünkü Kupa Dokuzlusu tarot destesinin adeta dilek kartı olarak bilinir. Evrenin sana bir evet yanıtı verdiği, içten dilediğin bir şeyin gerçekleşeceğine işaret eder. Fakat bu hediye pasif bir bekleyişle değil, kendi emeğin ve içsel dengeni bulmanla mümkün oluyor. Yani az önce çektiğimiz Savaş Arabası kartının başlattığı o azimli yolculuk şimdi ödülünü buluyor gibi. Savaş arabası seni harekete geçirdi, peki yolculuk esnasında neye odaklanmalısın?
İşte kupa dokuzlusunun mesajı burada devreye giriyor. Aşk ve ilişkiler açısından baktığımızda kupa dokuzlusu kartı seni duygusal anlamda bir tatmin ve huzur noktasına davet ediyor. Özellikle Başak Burcu olarak ilişkilerde çoğu zaman daha iyi nasıl olur, nerede eksik var diyerek kendini ve partnerini eleştirmeye meyillisin. Bu kart ise sana şöyle fısıldıyor: bir an dur ve sahip olduklarının tadını çıkar. Belki de şu an ilişkinde minik minik sorunlara odaklanmaktansa beraberce başardıklarınıza, paylaştığınız güzel anılara ya da birbirinize kattığınız güzelliklere şükretmen gerekiyor. Bekarsan da içsel huzurun ve özgüvenin arttığı bir dönemdesin. Sevgi enerjisini önce kendine yönelttiğinde ve ben olduğum haliyle değerliyim dediğinde karşına yeni fırsatlar çıkabilir. Bugün partnerinle küçük bir kutlama yapmak ya da hoşuna giden bir aktiviteye vakit ayırmak sana iyi gelebilir. Eleştirileri bir kenara bırakıp sevgiye ve bağlılığa odaklanmak ilişkinde sıcak bir rüzgar estirecek. Kendi içine dönüp aslında ne kadar şanslı olduğunun farkına varman tam bir Başak farkındalığı olacak. Para, finans ve kariyer alanında kupa dokuzlusu sana başarıya çok yakın olduğunu gösteriyor. Belki uzun süredir üzerinde titizlikle çalıştığın bir proje sonuçlanmak üzere. Başak Burcu olarak işte ayrıntılara verdiğin önem bazen işleri yavaşlatabiliyor. Ama şu an emeklerinin meyvesini toplama zamanı gelmiş gibi görünüyor. Maaşında bir artış, iş yerinde bir terfi ya da beklediğin bir ödüllendirme gelebilir. Tabii burada kupa dokuzlusunun gölge yönüne de dikkat çekmek istiyorum. Tatmine ulaşınca rehavete kapılmak ya da daha fazlası olmalı diye huzursuzlanmak. Bugün başarılarının tadını çıkar ama aynı zamanda harcamalarında ölçülü olmaya da özen göster. Finansal olarak kendini ödüllendirmek güzel ama kontrolü elden bırakma. Kariyerinde ise bir adım geriye çekilip bugüne kadar neleri başardım diye bakmak sana yeni bir motivasyon dalgası getirebilir. Unutma, detaylara olan düşkünlüğün seni zirveye taşıyor ama arada bir büyük resmi de görebilmek Başak için çok önemli. Ruhsal ve kişisel gelişim açısından kupa dokuzlusu içsel huzur ve şükür duygusunu güçlü şekilde öne çıkarıyor. Son dönemde belki kendine karşı fazlaca eleştirel yaklaşıyor, şu da eksik, bu da tamamlanmalı deyip duruyorsunuz. Oysa bu kart diyor ki kendini ufak başarılarda da ödüllendir. Başak'ın sürekli gelişim arzusu güzeldir ama ara sıra durup geldiği yeri takdir etmekte ruhunu besler. Bugün kendine ben bunu da başardım diyebileceğin bir an yarat. Meditasyon, minik bir teşekkür defteri ya da kendi iç sesini olumlayan bir mantra çalışması sana çok iyi gelecek. Ruhsal olarak kendini onaylamaya ve huzur bulmaya odaklan. Eğer kendinizi sürekli eleştiriyor ve yeterli görmüyorsan, bugün bu döngüyü kırmak için harika bir gün. Kendini takdir et, bir Başak olarak ne kadar üretken ve faydalı olduğunu unutma. Şimdi savaş arabasıyla başlayan o güçlü hareket enerjisi kupa dokuzlusuyla ödülünü bulmaya başlıyor. Fakat burada hikayenin bir düğümü de atılıyor. Sahip olduklarının tadını çıkarırken aşırıya kaçmamak, kendini şımartırken disiplinini yitirmemek, başarıyı takdir ederken yeni hedefler için motivasyonunu korumak. Tam bir Başak dengesi. Belki bugün detaylarda kaybolmak yerine Genel tabloya bakıp gerçekten mutlu olup olmadığını sorgulaman gereken bir gün. Sana önerim küçük bir kutlama yap. İster tek başına, ister sevdiklerinle. Başak'ın mükemmelliyetçi yanına biraz mola ver. Şimdi bakalım üçüncü kartımız bize bu yolculukta hangi önemli rehberliği sunacak? Hazırsan üçüncü kartımızı çekmeye geçiyorum ve son kartımızı çekiyorum. İşte karşımızda Tılsım Kraliçesi Ters. Bakalım bu kart bize yolculuğumuzda hangi önemli rehberliği sunuyor? Sevgili Başak, Tılsım Kraliçesi ters çıktığında sana diyor ki şu an biraz fazla kontrolcü davranıyor olabilirsin. Kendini ve çevrendekileri gereğinden fazla eleştiriyor olabilirsin. Maddi ve manevi güvence arayışın bazen huzurunu bozacak kadar seni gerebilir. Bugün içsel huzurunu yeniden bulmak ve dengeyi sağlamak için özellikle dikkatli olmalısın. Aşk ve ilişkiler için Tılsım Kraliçesi ters, sevdiklerine karşı fazla korumacı ya da eleştirel davrandığını gösteriyor. Partnerinin ya da sevdiklerinin küçük kusurlarına odaklanmak ilişkide gerginlik yaratabilir. Bugün onları oldukları gibi kabul etmeye çalış. İlişkinde daha çok şefkat göstermeye, karşı tarafı anlamaya ve eleştirinin dozunu azaltmaya niyet et. Sevginin bazen kusurları görmezden gelmek olduğunu hatırla. Özellikle ilişkilerde güven duygusunu yeniden inşa etmek ve biraz daha yumuşak olmak sana çok iyi gelecek. Para, finans ve kariyer alanında ise bu kart maddi konulara gereğinden fazla takılmamaya işaret ediyor. Belki iş yerinde her şey mükemmel olsun istiyorsun ya da harcamaların üzerinde aşırı bir kontrol kurmaya çalışıyorsun. Bugün iş ve para konularında biraz daha esnek olmalısın. Her şeyi ayrıntısıyla analiz etmek güzel ama bazen büyük resmi görmen gerekir. Şunu yap, bütçeni gözden geçir, gereksiz harcamalardan kaçın ama kendini de sürekli kısıtlayıp mutsuz etme. İlişkilerde olduğu gibi iş ortamında da daha paylaşımcı ve destekleyici olmaya çalış, aşırı rekabetçi veya eleştirel olmaktan kaçın. Ruhsal ve kişisel gelişiminde ise Tılsım Kraliçesi ters sana diyor ki, kendine karşı lütfen daha nazik ol. Kusurlarına odaklanmak yerine şefkatli bir gözle bak. Bugün iç huzurunu sağlamak için meditasyon ya da doğada kısa bir yürüyüş iyi gelebilir. Kendini sürekli eleştirmek yerine başarılarını kutla ve yaptıkların için kendine teşekkür et. Şunu yap, her sabah aynaya bakıp kendine bir güzel söz söyle ve minnettarlık duyduğun üç şeyi yaz. Başak'ın detaycı yapısı bazen kendini yetersiz hissettirebilir ama mükemmel olma çabasının aslında seni ne kadar yorduğunu görmen lazım. Günün kartlarının verdiği mesajı bir araya getirdiğimizde aslında ortaya çok güçlü ve tamamlayıcı bir hikaye çıkıyor. Savaş Arabası kartıyla başladık. Bugün önünde engeller olsa bile azmin, kararlılığın ve duygu kontrolünün önemli olduğu bir gün.
Aşk hayatında daha cesur adımlar atman, ilişkide sınırlarını ve ne istediğini netleştirmen gerekebilir. Para ve kariyer açısındansa hedeflerine ulaşmak için ekstra bir çaba göstermek, kararlılıkla ilerlemek sana başarıyı getirecek. Ruhsal ve kişisel gelişim alanındaysa duygularını yöneterek kendini daha iyi tanıma fırsatı var.
Başak Burcu için de bu durum oldukça anlamlı çünkü sen detayları gören, analiz eden ve her şeyin en iyisini isteyen birisin. Bugün bu özelliklerini olumlu şekilde kullanabilir, odaklandığın hedefleri daha net bir şekilde görebilirsin. İkinci kartımız Kupa Dokuzlusuysa aslında hayatta sahip olduklarına şükretmeyi ve tatmini vurguluyor. Aşk alanında, ilişkinde veya potansiyel bir başlangıçta kalbinin sesini dinleyerek iç huzurunu bulabilirsin. Kariyer ve maddi konularda bugüne kadar elde ettiklerine minnet duymak ve başarılarını kutlamak sana yeni bir motivasyon verecek. Kişisel gelişim açısındansa küçük zaferlerinin farkına varıp kendine gurur duymalısın. Başak Burcu olarak bazen fazlaca eleştirel olabilir ve hep eksiklere odaklanabilirsin. Fakat bugün sahip olduklarının değerini bilmek ve kendine şefkat göstermek enerjini yükseltir. Günün rehberliği olan Tılsım Kraliçesi ters ise biraz daha dikkatli olman gerektiğini gösteriyor. Aşk hayatında fazla mükemmelliyetçi davranmak veya bazen duygusal mesafe koymak ilişkinde soğukluk yaratabilir. Para ve kariyer alanında aşırı kontrollü olmak veya güven eksikliği hissetmek seni gereksiz yere yorabilir. Ruhsal gelişimde ise fazla eleştirel olup kendini aşağı çekmemeye dikkat et. Unutma, her şeyin en iyi halini ararken var olan güzellikleri görmeyi ihmal etme. Bugünün genel enerjisine baktığımızda Başak Burcu olarak detaycı ve mükemmelliyetçi tavrını biraz yumuşatarak hayatın akışına güvenmen gereken bir gün. Cesaretle adım atmak, sahip olduklarının değerini bilmek ve aşırı kontrolü bırakıp kendini akışa teslim etmek sana hem aşk hem kariyer hem de kişisel gelişim alanında olumlu kapılar açacak. Hangi alan seni daha çok etkilediyse orada iç sesini dinlemeyi unutma. Eğer bu rehberlik seninle rezonansa girdiyse enerjiyi mühürlemek için videoyu beğenmeyi, abone olmayı ve yorumlara hangi alanın sana en çok dokunduğunu, aşk mı, kariyer mi yoksa kişisel gelişim mi yazmayı unutma. Yarınki videodaysa Başak Burcu'nun sezgileri ve zihinsel gücünü nasıl daha verimli kullanabileceğini konuşacağız. Özellikle önümüzdeki günlerde seni bekleyen sürpriz fırsatlarla ilgili çok önemli bir kart açılımı yapacağım. O yüzden takipte kal. Günün sonunda kendine inan, fırsatlara açık ol ve küçük başarıların tadını çıkar. Hayat sana güzel sürprizler hazırlıyor. Yeter ki kalbin açık olsun. Güzel bir gün.